15. konuşmayı Halkların Demokratik Partisi adına milletvekili adayı Pervin Buldan yapacak.
Gelên me yên bi rûmet û hevalên hêja, ez we hemûya li gel rêz hezkirinên xwe bi dil û can silav dikim. Değerli halkımız, sevgili dostlar, hepinizi en içten duygularımla, saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Yarın hep birlikte bir karar vereceğiz. Vereceğimiz bu kararla ya özgür ve eşit yeni bir yaşama uyanacağız ya da sarayın ve AKP hükümetinin yeni 7 Haziran sonrasında barışa ve demokrasiye karşı başlattığı savaşı daha da derinleştirdiğini göreceğiz. 7 Haziran seçimleri bir dönüm noktasıydı. 7 Haziran'da halklarımız barışa, demokrasiye, adalete evet dedi. Sarayın dikta yönetimine ve AKP'nin otoriter tek parti iktidarına son verdi. Halkların önüne diktikleri antidemokratik %10 barajını yıktık. Türkiye'nin bütün renkleri, halkları, inançları, ezilenler, emekçiler ve özellikle kadınlar HDP'de buluşarak 80 milletvekiliyle meclise girdi. Saray ve güdümündeki devrik hükümet bu demokrasi zaferine katlanamadı. Tüm enerjilerini HDP'yi yok etmeye yönelttiler. HDP'yi ezip baraj altına itebilmek için 24 Temmuz'da çözüm sürecini bitirip savaş ilan ettiler. Daha Suruç katliamının yası tazeyken ülkeyi bir savaş ortamına sürüklediler. Savaşın ve şiddetin halklarımıza bedeli çok ağır oldu. Temmuz'dan bu yana yüzlerce insanımızı çatışmalarda yitirdik. Suruç katliamını yaşadık. Ankara'da bombalandık. İlçelerde sokağa çıkma yasakları ve askeri bölge ilanlarıyla çocuklar, siviller katledildi. Mezarlıklar bombalandı. Belediye eş başkanlarımız, meclis üyelerimiz tutuklandı, görevden alındı. Peki soruyoruz, çözüm süreci neden bitti? Kim, niçin bitirdi? Daha da önemlisi bu çatışmalar nasıl duracak? Barış masasına nasıl geri dönülecek? Seçimlerden önce Cumhurbaşkanı Erdoğan ortada masa yok, müzakere yok, Kürt sorunu yok diyerek Sayın Öcalan'la görüşmeleri kesmişti. Şimdi de seçimle kaybettikleri tek parti iktidarını savaşla, şiddetle elde etmek için çözüm sürecini buzdolabına kaldırdılar. Başkanlık yoksa çözüm de olmaz diyorlar. Bu sarayın savaşıdır. Saraya 400 vekil vermedikleri için halklarımızı sokağa çıkma yasaklarıyla, keskin nişancı kurşunuyla cezalandırıyorlar. KCK'nin 10 Ekim'de ilan ettiği eylemsizlik kararına rağmen savaşta ısrar ediyorlar. Biz HDP olarak her şart altında barışı savunduk. Savunmaya da devam edeceğiz. Barış mitingleri yaptık. Meclise getirilen savaş tezkeresine hayır diyen tek parti olduk. Kuşatılan ilçelerde halkımızın yanında olduk. Çünkü demokratik siyaset silahların değil, insanların konuştuğu bir ortamda mümkün olabilir.
Israrla hükümeti ve KCK'yi çatışmasızlığa ve müzakereye çağırdık. Çünkü 100 yılda sürse bu çatışmaların çözüme bağlanacağı yer yine müzakere masası olacaktır. 1 Kasım'da halklarımız bu savaşı çıkaran ve savaşta ısrar eden iktidara barış adına güçlü bir yanıt vermelidir. İnanıyoruz ki halkımızın barıştan yana kullanacağı oylar müzakere sürecinin yeniden başlamasına vesile olacaktır. Değerli yurttaşlar, siyasi iktidar savaş politikalarıyla, katliamlarla aslında onları 7 Haziran'da yenilgiye uğratan fikirlerimizi yükselttiğimiz yeni yaşam çağrımızı ezmeye çalışıyor. Peki neydi bizim çağrımız? Bizim çağrımız eşit yurttaşlık temelinde hak ve özgürlüklerin esas alındığı demokratik bir anayasa çağrısıdır. 12 Eylül ürünü çağ dışı anayasanın çöpe atılmasıdır. Eksiksiz söz, düşünce, basın, toplantı ve gösteri özgürlüğünün sağlanmasıdır. Bizim çağrımız köylerin, mahallelerin, ilçelerin, şehirlerin kendi kendisini yönetmesidir. Yerel demokrasidir. Valilerin, kaymakamların seçimle gelmesidir. Halk meclisleriyle demokrasinin tabana yayılmasıdır, öz yönetimdir. Bizim çağrımız tekçi, asimilasyoncu anlayışın ortadan kaldırılmasıdır. Çoğulculuktur, demokratik ulustur. Bütün halkların kendi ana dilleriyle eğitim görmesi, kimliklerini ve kültürlerini öz yönetim temelinde var etmesidir. Bütün inançların özgür olmasıdır. Bizim çağrımız güvenceli yaşamdır. Elektriğin, suyun, ısınmanın, barınmanın, ulaşımın herkes için parasız birer sosyal hak haline getirilmesidir. Parasız eğitim, parasız sağlıktır. Taşeron çalışmanın güvenceli çalışmaya dönüştürülmesidir. Asgari ücretin insanca yaşam ücretine yükseltilmesidir. Kredi kartı köleliğinin son bulmasıdır. Engelli yurttaşlarımız için engelsiz bir yaşamın inşasıdır. Üretken, güvenceli ve ekolojik bir ekonomidir. Türkiye'nin yeniden tarımda kendisine yeterli hale getirilmesidir. %100 sendika, %100 sigorta, sıfır iş cinayeti, sıfır taşerondur. Bizim çağrımız kadına yönelik her türlü şiddet ve ayrımcılığın ortadan kaldırılması, eşit bir yaşamın kadın özgürlüğü temelinde kurulmasıdır. Kadının eşitliği ve özgürlüğü yönünde adım atacak bir kadın bakanlığının oluşturulmasıdır. Sevgili kadınlar, AKP iktidarı döneminde arttırılan toplumsal şiddet ortamı biz kadınlara ölüm, her türlü cinsel ve fiziksel şiddet olarak dönmektedir. Savaş, biz kadınlar için yerinden edilme, yoksullaşma, eğitim alamama, iş bulamama ve güçsüzleşme demektir. Savaş, bizim için IŞİD'in Şengal'de yaptıklarıdır. Cizre'de katledilen çocuğunu dondurucuda bekleten annenin feryadıdır. İşkence edilmiş bedeni teşhir edilen Ekin Van'dır. Evinde polis kurşunuyla katledilen Dilek Doğan'dır. Ankara Barış Mitingi katliamında yitirdiğimiz kadınlardır. Barış'ın annesi Meryem Bulut'tur.
Kadınlar olarak çocuklarımızın, kardeşlerimizin, sevdiklerimizin büyüdüklerini görmek istiyoruz. Onları kirli bir savaşa kurban vermek istemiyoruz. Biz kadınlar biliyoruz ki barışa sahip çıkmak çocuklarımıza, geleceğimize, emeğimize, bedenimize, kimliğimize sahip çıkmak demektir. Savaş çığırtkanlığının, bomba seslerinin, ölümlerin, katliamların son bulması için kadınların değiştirici, dönüştürücü gücüne çok ihtiyacımız var. Kadınlar olmadan barışın gelemeyeceğini, daha özgür, adil bir yaşamın inşa edilmeyeceğini biliyoruz. HDP sokakta, mecliste ve tüm ülkede barışa sahip çıkacak kadın iradesini gösteren tek partidir. Biz kadınlar müzakerelerin ve çözümün tarafı, barışın imzacısı olmaya herkesten çok hazırız. Partimiz savaşla yüzleşmek ve kadınların savaşta gördükleri zararın telafi edilmesi için Kadın Hakikat Komisyonlarını kurmayı temel bir misyon olarak belirlemiştir. Yine barış politikalarının hayata geçirilmesi ihtiyacımız olan kadın eksenli yeni anayasanın garantisidir. Sevgili kadınlar, AKP iktidarı sadece savaş politikalarıyla değil, kadın düşmanlığıyla da tarihe geçecek bir iktidardır. AKP döneminde kadın cinayetleri %1400 artmıştır. Bu iktidar kadın erkek eşitliğine inanmamaktadır. Tecavüze uğrayan kadın doğursun, gerekirse devlet bakar, kadına yönelik şiddet abartılıyor söylemleriyle kadınların yaşam hakkını dahi korumayan bir hükümetin zaten kadınlara savaş, ölüm, şiddet, yoksulluk ve yoksunluk dışında vaat edebileceği hiçbir şey yoktur. Sevgili kadınlar, gelin 1 Kasım'da el ele verelim. Kadın düşmanı karanlık zihniyete karşı özgür kadınla, büyük insanlığa ve büyük barışa doğru hep beraber yürüyelim. Özgür bir yaşamı birlikte kurabiliriz. Çünkü biz %50'yiz. Gelin bedenimize, kimliğimize, emeğimize, barışçıl bir yaşama sahip çıktığımız bir Türkiye inşa edelim. Değerli halkımız, 1 Kasım'a giderken hepimizin yediğimiz ekmek, içtiğimiz su, soluduğumuz hava kadar demokrasiye, adalete, barışa ihtiyacı var. Yeni yaşamı ve gerçek demokrasiyi kuralım. Bu toprakların büyük barışını birlikte inşa edelim. Alternatifsiz değilsiniz. Hırsızları, zorbaları sırtınızda taşımak zorunda değilsiniz. Türkiye'nin içinde bulunduğu savaştan ve krizden çıkışın yegane formülü demokrasi, adalet, barış programının uygulanmasıdır. Kalıcı bir barışı, köklü bir demokrasiyi, yerel demokrasinin inşasını, hayatın her alanında kadın erkek eşitliğini, emekçilerin sosyal haklarının sağlanmasını, güvenceli çalışma ve yaşam koşullarını, ekolojik bir yaşamı, bütün ezilen kimliklerin özgürleşmesini sağlayabilecek bir hükümetin inşası için sorumluluk almaya hazırız.
1 Kasım eşit yurttaşlık temelinde farklılıklarımızla birlikte yaşayabileceğimiz Türkiye'de kendimizi de, kentimizi de, ülkemizi de birlikte yöneteceğimiz demokratik Türkiye'ye açılan yeni kapı olabilir. Gelin bu kapıyı yarın sabah hep birlikte açalım. Mutlaka sandıklara gidelim, oyumuzu kullanalım. İnanın bir oy çok şeyi değiştirir. Hepinizi bir kez daha saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.